Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyisiniz? Keyifler umarım ki yerindedir. Arkadaşlarım iç açıortay teoremine geldik. Ne yapmıştık bir ders önce? İç açıortayın tanımını yapmıştık. Şimdi iç açıortay teoremi. Buyurun dersimiz başlıyor. Şimdi arkadaşım iç açıortay teoremi nedir? Birlikte bunu okuyalım. Bir üçgende herhangi bir açıortayın karşı kenar üzerinde ayırdığı parçaların uzunlukları oranı diğer iki kenarın uzunlukları oranına eşittir. Ne diyorsun? Bak arkadaş, B N bölü, bakın bir açıortay var. Açıortayın karşı kenarda ayırdığı uzunluklar B N yazdım hocam. Diğeri nedir? N C. Onu da yazdık. Hop bunları mutlak değer içerisine, yani bir uzunluk belirtmesi için aldık. Eşittir dedik. Önce hangi kenardan başladık? B N'den. Hemen B N'nin üstüne çıktım. Ben de yukarıdan yine oradan başlıyorum. A B bölü A C kenarı yazıyorum arkadaşım. Tamam mıdır? Aslında bizim iç açıortay teoremi dediğimiz olay bu. Peki senin burada neyi bilmen lazım? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Hocam ne var bunda, yaparız. Yani B N çarpı A C uzunluğu eşittir N C çarpı A B uzunluğu. Ama gel gör ki burada çok güzel bir, bir şey yakalıyoruz. B N uzunluğuna gelin X diyelim. A C uzunluğuna ki burası gelin B diyelim. N C uzunluğuna Y diyelim. A B uzunluğuna da arkadaşlar A diyelim. B N ile A C'nin, B N ile A C'nin çarpımı X çarpı Y'dir. N C ile A B'nin A çarpı Y'dir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu açıortay doğrusunun ayırdığı kenarlardan çapraz çarpım yaptığımızda bu çarpımların sonuçları birbirine ne yapmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Olay bu kadar. Biz zaten soruların çözümlerinde bu özelliği kullanacağız. Hatta hatta şunu kullanacağız. Arkadaşım adam bana soruyu da yazacak. Burası hocam üç M. Burası iki M. O zaman buradaki uzunlukları bulur musun? Ne diyeceksin? Çapraz çarpımın birbirine eşit olabilmesi için herkes altındakinin K katına eşittir. üç M ise üç K hocam burası. iki M ise iki K hocam burası. Bakın arkadaşlar bu olayı soruların içinde daha iyi izah edelim. Buyurun sorumuza geçelim. İşte en temel açıortay sorumuz arkadaşım. A B C üçgeninde verilenlere göre D C kaç birimdir? D C dediği yer burası. Gelin birlikte oraya x birim uzunluğunu verin. Açıortay doğrusu var mı? Var hocam. Ayırdığı o zaman kenarların oranı ki burada B D bölü D C uzunluğudur. B D kimin altında? Şu A B'nin altında. O zaman A B bölü A C uzunluğuna. Gelin uzunlukları yerlerine yazalım. B D uzunluğumuz iki idi yazdım hocam. D C uzunluğumuz x'ti yazdım hocam. Eşittir dedim. A B uzunluğu nedir? dörttür, onu da yazdım. A C uzunluğu nedir? altı. Onu da yazdım. Burada yapman gereken ne? Hop içler dışlar çarpımı. dört ile x'i çarptın dört x. iki ile altıyı çarptın on iki. Her tarafı dörde böldük. X dediğimiz sayı kaçmış demek ki üçmüş. Ama kolay bir yolu daha vardı arkadaşlar. Hiç bu oranları yazmaktansa eğer ki bir test sınavıysa Kenarları belirliyorsun. Çapraz çarpım yapıyorsun. Bu kadar. dört ile x'i çarptın dört x, altı ile ikiyi çarptın on iki. Her tarafı dörde böldün, x eşittir üç. Gördün mü? Aynı cevap. Hadi gel bu sefer bir sonraki soruyu bu yöntemle çözelim. İşte yine sorumuz. A B C üçgeninde verilenlere göre A B çarpı D C. A B'ye dilersen x diyeyim. D C uzunluğuna da y diyeyim arkadaşlar. Bu uzunlukların çarpımı soruluyor. Süper. Açıortay doğrusu var. Açıortay doğrusu buraya ayırmış. Nasıl? D C ve D A şeklinde. Bunların üstündeki kenarlar da belli. Süper. Ne yapıyorum? Çapraz çarpımları birbirine eşitliyorum. Tam da sorunun benden istediği şey. Soru benden x çarpı y eşittir soru işareti diyor. Bak bana ne geldi? X çarpı y eşittir dedim. dört çarpı beş. dört çarpı beş. dört kere beş yirmi. Olay bitti. Bu kadar. Sıradaki sorumuzda bize bir oran verilmiş. A B C üçgeninde C D eşitmiş üç A D. Ne yapıyorduk bu sorularda? Herkes karşısındakinin K katına eşittir. A D de sadece K'ye eşit. Bakın A D K'ye eşit. Yazdım hocam. C D nereye eşit? Yazdık üç K'ye eşit. Tamamdır. Buna göre B C uzunluğunu istiyor ki B C uzunluğu dört x artı iki. Yani bizim kısaca x'i bulmamız gerekiyor. Ne demiştik arkadaşlar? Açıortay doğrusunu ayırdığı yer varsa eğer çapraz çarpımların birbirine ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. O halde yazıyorum. K çarpı dört x artı iki eşittir dedim. üç K çarpı x artı iki. Var mı sadeleşen bir şeyler? Var. Bakın K'lere cırt cırt. Bu K'ler gitti. Sol tarafta ne kaldı? dört x artı iki kaldı arkadaşım. Sağ tarafta üçü ne yapmam gerekiyor? Dağıtmam gerekiyor. Dağıtıyorum. üç x artı iki kere üçten altı. Hadi bakalım x'leri bir tarafa gönderelim. Sayıları bir tarafa gönderelim. dört x eksi üç x bu tarafta var. altı eksi iki bu tarafta var. Gördüğün gibi. dört x'ten üç x çıktı. X kaldı. altıdan da iki çıktı. dört kaldı arkadaşlar. X'imiz dörtmüş. Soru bizden burayı istiyor. Ne yapıyorum? X yerine dört yazıyorum. dört çarpı dört artı iki. dört kere dört on altı. iki daha ne yaptı güzel arkadaşım? Tabii ki on sekiz. Demek ki B C uzunluğu kaç birimmiş? on sekiz santimmiş. A B C üçgeninde B C uzunluğu on beş santim. Arkadaşlar diğer uzunluklar verilmiş ama B C uzunluğu yazılmamış. Biz üstüne yazalım. B C uzunluğu yani buradan buraya kadar olan kısım on beş santim olarak verilmiş. Yazdık hocam. Buna göre D C uzunluğu nedir? D C uzunluğu dediğimiz yerde gördüğünüz gibi şurası. Ne yapalım bu soruda? Şimdi çapraz çarpımlar birbirine eşit demiştik. Tamam, bunu hatırlıyoruz. Ama dersimizin başında şunu da eklemiştik arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey yazmıştık. Diyelim ki hocam burası üç M, burası iki M ise herkes altındakinin K katına eşittir. Yani burası üç M ise ben buraya üç K diyebilirim. Burası iki M ise buraya kaç K diyebilirim? iki K diyebilirim. Tabi bunu ne zaman diyorsun? Açıortay olduğu zaman. Var mı açıortayın? Var hocam, harikasın. Bak şimdi buraya on iki K, bunun altına da on sekiz K yazacağım. Ama gel biz bunları sadeleştirelim. on sekiz arkadaşlar altıya böldük, kaç kaldı? üç kaldı.
on ikiyi altıya böldük arkadaşlar. Kaç kaldı? iki kaldı. Tabi buranın gerçek kenar uzunluklarına dokunmuyoruz. Sadece biz bu sadeleştirmeleri yapıp aşağıya yazacağız. Yani iki bulduğum yer aslında şuradan şurası iki K'dir. D C üç bulduğum yer aslında buradan burası üç K'dir. Peki iki K ile üç K'yi toplayacağım. Kaça eşitleyeceğim? Tabii ki on beşe eşitleyeceğim. Yazdım arkadaşlar. iki K üç K daha beş K yaptı. Eğer ki bu değer on beşe eşitse her tarafı beşe böldüğümde K'yi ne olarak bulurum? üç olarak bulurum. Benden D C istiyor. Yani üç K istiyor. O halde üç K eşittir üç çarpı üçten doğru cevabım dokuz santim olmalıymış. Evet arkadaşlar, geldik taban tabana yapıştırılmış iç açı ortayla ilgili soru tarzlarına. Bakın A B D üçgenine bakıyorsunuz. Ne var burada? Açıortay var. Gelin bunlara noktaları biz koyalım. İndiği nokta neresi? E noktası. Süper. Aşağıda B C D üçgeni var. Bu da bir açıortay. İndiği nokta bunun da E noktası. Peki iki iç açıortay aynı noktada kesişiyorsa ve taban tabana yapıştırılmışsa kuralımız ne? Bu üçgenler için çapraz çarpımlar birbirine eşit olması gerekir. Yani A çarpı C'nin B çarpı D'ye eşit olduğu bir durum vardır arkadaşlar. Anlaştık mı? Gelin bu durumun oturması için güzel bir örnek çözelim. Gördüğünüz gibi örneğimizde şekilde verilenlere göre A C uzunluğu nedir diyor. Dilerseniz A C uzunluğuna X diyelim. Değerli arkadaşlarım, burada bakıyorum bakın ne var? Açıortay var. Burada ne var? Açıortay var. Aynı noktada kesişiyor mu? Süper. Hatırla bir önceki kuralımızı. Formül neydi? Çapraz çarpımlar birbirine eşit olmak zorunda. Taban tabana yapıştırılmış iki tane açıortaylı iç açıortaylı üçgen varsa demiştik. Yani sekiz ile çarpacağım x'i eşittir diyeceğim. altı çarpı on iki. Ne yapalım? sekizin ön, x'in önündeki katsayı olan sekize her tarafı bölüyorum. Burada cırt cırt. sekizi ikiye böldüm dört. altıyı ikiye böldüm üç. dördü dörde böldüm bir. on ikiyi dörde böldüm yine üç. Kalanları yazalım. Sol tarafta sadece x kaldı. Sağ tarafta üç kere üç ne geldi arkadaşım? dokuz geldi. Demek ki x dokuz santim A C uzunluğunu böylelikle bulmuş oldum. Ve arkadaşlarım bölümü çok güzel bir soruyla noktalayalım. A B C üçgeninde verilenlere göre A F kaç santimdir diyor. A F'ye bakıyorum neresi? Tam da burası. Gelin biz oraya her zaman olduğu gibi ne verelim? X verelim. Peki ne yapacağız bu soruda? Hemen büyük üçgene bakıyorsun. Bakın büyük üçgende ne var arkadaşlarım? Açıortay var. Açıortay nereye doğru inmiş? Buraya doğru. Nasıl ayırmış? altı ve sekiz diye. Süper. O zaman ben onların üstündeki kenarlara bunlarla orantılı K değerlerini yazabilirim. Herkes üstündekinin K katına eşittir şeklinde yorumlayabiliriz. Peki bu kat ne olacak? sekize altı mı yazalım? Hiç gerek yok. Sadeleştirdim. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm üç. Daha fazla sadeleşmediği için B C uzunluğuna bakın üstündeki kenar olan yere ne yazacağım? dört K yazacağım. Oldu. Gel bu tarafa.
A E altı idi gerçek kenar. Tamam, onda bir sıkıntı yok. Burada da sekiz ama biz katları yazmak için sadeleştirme yapmıştık. üçe eşitlemiştik bunu. Üstündeki kenara kaç K yazacağım? üç K yazacağım. Süper. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi şu içine karaladığım üçgeni birazdan temize çekeceğim. Gördüğün şu üçgene dikkatle bak arkadaşım. O üçgeni temize çekiyorum senin için. Gördüğün gibi üçgenin temize çekilmiş hali bu. Peki üçgende neler belli? Şuradaki x belli değil. Arıyoruz zaten onu. Şuradaki dört belli. Bakın buranın tamamı dört K idi. Parçayı iki eşit parçaya böldüğüne göre ne yazacağım? iki K'ye iki K yazacağım. O halde bu uzunluk yani bizim B, D, A üçgeni olduğu için şu uzunluk iki K oldu. Tamam hocam. A B uzunluğuna kaç K yazmışım? üç K yazmışım. Süper. Ne demiştik? Açıortay doğrusunun kestiği yer varsa bir üçgende çapraz çarpımlar ne olmak zorundaydı? Birbirine eşit olmak zorundaydı. O halde yazıyorum. Ee, x çarpı iki K. X çarpı iki K eşittir üç K çarpı dörde. Var mı arkadaşım sadeleşen bir şey? Karşı tarafta da bu tarafta da K'ler var. Cırt cırt bunları götürdüm. Sol tarafta iki ile x'in çarpımı olan iki x. Sağ tarafta üç kere dördün çarpımı olan on iki kaldı. iki x on ikiye eşitse arkadaşlarım x eşittir altı santim olarak bulunur. Ve bu bölümün sonu. Bir sonraki derste görüşürüz.
Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.